Bursa'da işçileri eylemde olan Tofaş fabrikasında kısmi olarak üretim başladı. Renault işçilerinin ayaklanmasıyla geçtiğimiz hafta Cuma günü eyleme giden Tofaş işçilerinin 220'si taşeron, toplam 1750'si saat 7 vardiyasında işbaşı yaptı. Tofaş İnsan Kaynakları'nın gece saatlerinde işçilerin cep telefonlarına gönderdiği SMS'le yaptığı sabah vardiyasına başlama çağrısının ardından servis araçları her zamanki güzergahlarda bulunan işçileri aldı. Otobüsler fabrikaya gelirken kapı önünde eylem yapmaya devam eden işçiler vardiyaya girenleri yuhalarken fabrika önünde ve içinde 500'e yakın işçinin eyleminin devam ettiği kaydedildi.
Başlattığı haberi yayıyorlar sadece. Yani başlattılar diye geliyor ama içeride şu an imalat doğru düzgün gitmiyor yani. Akşama kadar 10 tane araba çıkartamaz bu haliyle. Biz devam edeceğiz tabii ki, biz devam edeceğiz. Yani ayrılmıyoruz. Biz haklı mücadelemizin arkasındayız.